Hakimiyet TV'den herkese merhaba. Elazığ Belediyesi'nin Harput'a kazandırdığı projeleri sizlerle buluşturmaya karar verdik. İlk durağımız Basın Müzesi. Yanımızda Elazığ Basın Müzesi sorumlusu İdris Akkoyun var. İdris Bey, müze hakkında bilgi alabilir miyiz? 10 aydır açıldığını biliyoruz. Açıldığı süreçten itibaren çok fazla misafir ağırladınız mı?
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Müzemiz Şahin Başkanımızın 2019 yılı seçim manifestosunda Harput Müzeler Şehri projesinin ikinci etabı.
Evet.
2023 10 Ocak'ta açılışı gerçekleştirildi. Yaklaşık 10 aydır müzemiz açık. Müzemiz yapılırken başkanımızın talimatıyla birçok müze incelenerek konağımız 1750 yılında inşa edilerek günümüze kadar restorasyonuyla birlikte korunmuştur. Biz buraya tarihi eserleri getirip hani tarihlerini yazıp eski olduğunu anımsatmak istemedik. Kapıdan başlayıp bütün odalarımızda hem tarihin dokusunu hem de tarihi kompozisyonladık. Yani çocuklar, gençler, yaşlılar geldiğinde her döneme özgü bir uzun serüven gibi gezmelerini istedik.
Her neslin ilgisini çekecek şekilde.
Evet, inşallah yüzyıllar boyunca da müzemiz böyle devam edecektir. Harput'umuz için müzeler çok önemli pozisyonda ortaya çıktı. Önceden Harput'a gelenler mezarlık ve yemek için geliyordu. Artık insanlar Harput'a geldiğinde misafirlerini gezdirebiliyorlar, buralarda vakit geçirebiliyorlar. Müzelerimizin eğitime de çok büyük katkısı oldu. Milli Eğitim Müdürlüğü ile ortak projeler düzenledik. Mesela dünyada da bir ilk olabilir. Her okuldan 5 öğrenci alınarak müzeler haftasında burada kafemizde müzeler tarihi dersi verildi. Çok da güzel bir proje oldu.
Müzemizin yapısı iki katlı, dikdörtgen şeklinde, içi sofalı, üç tane şahnişini var. Alt katında müzemizin kayalığın üzerine yapıldığı mimari bir şekilde, net şekilde görünebiliyor. Hafta sonları, hafta içi özellikle öğleden sonra müzemiz yüzlerce kişiyi, hafta sonları binlerce kişiyi misafir etmekte. Gelen misafirlerimizin başkanımıza çok teşekkür ettiğini görüyoruz. Bizler de emek verdiğimiz için çok mutlu oluyoruz. Daha ne sorarsanız.
O zaman birlikte gezelim müzeyi müsaadenizle.
Evet.
Şöyle söyleyeyim, arkadaşımızla geldik gezmek için. Gerçekten eskiden geliyorduk, sadece yemek yiyebiliyorduk. Bir kaleye gidip bakıyorduk, geliyorduk. Ama şu an basın müzesine geldik. Her şey o kadar güzel anlatılmış, tek tek yazılmış. Çok güzel bir müze ve ücretsiz olması çok güzel bir avantaj. Beğendim. Herkesin gelip görmesi lazım, böyle diyebilirim. Yani Elazığ'a gerekli olan bir şeydi. Elazığ Belediyesi'ne teşekkür ederim. Yani böyle bir şeyi halkımıza gösterdiği için.
Basın Müzesi'ni nasıl buldunuz?
İlk defa geliyorum. Evet, çok güzel. Tam Elazığ'ı anlatan bir şey aslında. Çok sevdim.
Harput'ta yapılan müzeler hakkında ne düşünüyorsunuz peki?
Yani güzel oldu aslında. İyice Harput'u şey yaptı, tarihi kültürünü geliştirdi. Güzel oldu.
Yani Harput'un tarihini yansıttığını düşünüyorum açıkçası. Yani Harput'ta yapılması gereken daha çok müzenin olduğunu düşünüyorum. Bence hem dışarıdan gelenlere hem de Elazığ'da gelenlere güzel bir tanıtım yapmış oluyorum.
Peki düğün fotoğrafı için Basın Müzesi'ni tercih ettiniz neden?
Yani kendim de bir basın mensubuyum. Ondan dolayı bir hatır olarak bu şekilde istedik.
Peki, teşekkür ederim.
Şimdi öncelikle bu müze bildiğim kadarıyla yeni açıldı. Önceden Elazığ'da yoktu.
Ocak'ta, evet.
Evet, Ocak'ta açılmış. İlk girdik, 17. yüzyılla başladı. Biraz böyle geçmişte yolculuk yapmak gibi bir şey oluyor burada müze gezmek. 17. yüzyıldaki matbaa eserlerini görmüş olduk. Sonra 18, 19 ve 20. yüzyıldaki eserleri görmüş olduk. Özellikle en sonda yer alan matbaa aleti beni çok etkiledi. Çünkü şu anda her şeye çok kolaylıkla, rahatlıkla erişebiliyoruz. Ancak eskiden bunun ne kadar güç olduğunu buraya gelince görüyoruz. Biraz da hani bu durumdan yani memnun olmamız gerektiğini düşünüyorum. Ben öğretmenim mesela. Kitap okumayı çok seviyorum ama öğrencilerimin işte kitap okumayı sevmemelerine şahit oluyorum. Çok fazla okumuyorlar. Ama buraya geldiğimde görüyorum ki yani insanlar zamanında bunun için ne kadar büyük emekler vermişler, ne kadar uğraşmışlar bu eserleri ortaya çıkarmak için. Ve bu eserlerin her biri çok değerli. İyi ki de gelmiş böyle günümüze kadar sahip çıkılmış ve bu müzenin burada olması beni çok mutlu etti. Oğlumla birlikte geldik. İnşallah büyüyünce de onu getiririm, görür. Bu şekilde hani eskide yer alan eserlerin o da kıymetini görmüş olur.
Başkan Şerifoğulları'nın yaklaşık bir ay kadar önce açılışını yaptığı Hoca Hasan Hamam Müzesi'ndeyiz.
Harput'ta kurulan 3. müze burası.
Evet.
Yaklaşık bir ay önce kuruldu.
Evet.
Vatandaşların ilgisi ne durumda?
Vatandaşlar yoğun ilgi gösteriyor. Bir aydır açılmasına rağmen 15 bin kişinin üzerinde ziyaretçi ağırladık burada. Biz buradan şunu anlıyoruz. Elazığ'ın müzeye hasreti varmış.
Nereden geldiniz?
Çanakkale'den geliyoruz.
Gezi turuyla.
Evet.
Müzeyi nasıl buldunuz, Hamam Müzesi'ni?
Çok güzel. Çok beğendim. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. <laughs> Çanakkale'den turla geldiniz Elazığ'a.
<laughs>
Evet.
Harput'u gezmek istediniz. Müzeleri nasıl buldunuz?
Vallahi çok beğendim. Tarihi müzemiz yani çok beğendim. Çok güzel restore olmuş. Çok hoşuma gitti. Gezdiğim en güzel yerlerden biri.
Müzeleri nasıl buldunuz?
Çok güzel. Gerçekten ihtiyacı vardı Harput'un böyle bir şeye. Daha önce zaten böyle bir şeyler yoktu hani. Şimdi çok güzel oldu. İşte turla gelen insanlar var ve biz de hani gelip geziyoruz. Zaten Harput'umuz çok güzel.
Hı hı.
Böyle yerler daha fazlalaşırsa daha güzel olacak diye düşünüyorum.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Tabii Elazığ Belediye Başkanımız Sayın Şahin Şerifoğulları tarafından Harput'a bir sürü müze kazandırdı. Bu anlamda bir Harput mahalle muhtarı olarak kendimi çok şanslı hissediyorum. Tarihi bir yere, tarihi bir beldeye Sayın Başkanımız ölmüş olan, yok olan bir tarihi gün yüzüne çıkardığı için şahsım, mahallem, seçmenim adına, Elazığlılar adına Sayın Başkan'a çok teşekkür ederiz. Basın Müzesi'yle, Gastronomi Müzesi'yle ve Hoca Hamamı'yla, şu Hoca Hamamı bence Türkiye'de bir eşi benzeri olmayan bir müze oldu. Bu anlamda dediğim gibi kendimizi şanslı hissediyoruz. İyi ki varsın Sayın Başkanım. Biz geçen gün kendisine de söyledik. 2024, 2029, 2034'e kadar inşallah Sayın Başkanımız buradadır. Çünkü yapacak daha çok işimiz ve çok işi var. Çünkü biz enkaz devraldık burada. Harput'u şu ana kadar gelmiş geçmiş belediye başkanlar içerisinde bu kadar hizmet aldığımız bir belediye başkanı olmadı.
Harput Musiki Müzesi'ndeyiz. Müze sorumlusu Gülümser Hanım yanımızda. Müze hakkında bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki. Burası Musiki Müzesi. Yani burayı sadece burada musiki aletlerimiz var. Aşağıda da musiki evimiz var. Kürsü başı programlarımız falan oluyor. Dışarıdan gelen misafirlerimiz oluyor. Protokol oluyor. Yabancı uyruklu kesimler oluyor. Burada programlar, özel programlar yapılabiliyor alt katta. Burada da bal mumlarından yapılmış olan heykellerimiz var. Kimisi canlı hayatta olan, kimisi de normal benzetilmiş.
Yaklaşık bir senedir açıldığını biliyoruz. Açıldığı günden sonra ilgi durumu nedir? Vatandaşlar çok fazla ilgi gösteriyor mu buraya?
Bayağı yoğun bir ilgi var. Yani günlük rahat 1000 kişi geliyor diyebiliriz.
Günlük.
Evet, özellikle yaz sezonunda çok daha fazla. Kış mevsiminde biraz mevsim şartlarından dolayı biraz daha az yoğunluk oluyor ama genelde yoğunluğumuz yine var. Kış sezonunda bile var yani. Ki açık zaten. Çalışma saatlerimiz sabah 10 ile akşam 10 arası. Ziyaretçilere açık olduğu için sürekli gelen kesim oluyor yani.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Elazığlı mısınız?
Evet, Elazığlıyım.
Harput'a geldiniz, müzeleri geziyorsunuz şu an.
Müzeleri gezdik, Harput'u gezdik.
Nasıl buldunuz?
Çok güzel olmuş. Yani önceki halinden eser yok. Özellikle hamamın adı neydi? Unuttum şu an.
Hoca Hasan Hamamı.
Evet, orası önceden çöplüktü. Başkanımızın eline emeğine sağlık. Tarihçi olduğu ne kadar belli. Ne kadar güzel şeylere imza atmış. Bayıldım, çok beğendim. Herkese tavsiye ediyorum. Herkes Elazığ'a geldiğinde mutlaka
Hoca Hasan Hamam Müzesi.
Hoca Hasan Hamamı'nı gezsinler. Tavsiye ediyorum.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Hayırlı günler.
Nereden geldiniz Elazığ'a?
Adana'dan geldim.
Müzeleri gezdiniz Harput'taki.
Evet, gezdik.
Nasıl buldunuz peki? Musiki Müzesi nasıl sizce?
Bayağı güzeldi, evet. <laughs> Tarih dolu Elazığ. Tarih dolu.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Yani Elazığ bayağı güzel. Tarih dolu bir şehir. Yani Harput Kalesi ayrı bir güzel. Yani bu kadar.
Peki, teşekkür ederim.
Sözle anlatılmaz, yaşanır yani.
Müzeleri gezdiniz, nasıl buldunuz?
Mükemmel buldum.
Musiki Müzesi nasıl sizce peki?
Zaten memleket hasretiyle yanıp tutuşuyoruz biz. Ben Adana'dan geldim. Elazığlıyım.
Elazığlısınız.
Evet ve çok duygulandım. Gerçekten şu ana kadar yapılması gereken en büyük tanıtım, hizmet diyebilirim yani.
Hizmet.
İnsan duygulanıyor. Dışarıdan geldiği zaman daha çok duygulanıyor.
Peki.
Yani.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Evet, Harput'a yapılan müzeleri ve bu müzelerin Harput'a kattığı güzellikleri vatandaşlardan dinledik. Ama asıl sürprizi sona bıraktık. Elazığ Belediyesi tarafından Harput'un tarihi yapısını bozmadan yapılan Hüseynik Yolu da Harput'a ayrı bir güzellik kattı. Hüseynik Yolu'na ayrıca bir seyir terası da kazandırıldı. 10.000 kilometre karelik kuş bakışı seyir terası Elazığ manzarasıyla ziyaretçileri adeta tarihte bir yolculuğa çıkarıyor. Tarihi Hüseynik Yolu'nu gezerken Hüseynik'ten indim şehir yoluna türküsünü açmayı unutmayın.